Yozgat böreği. Yufkaların uç kısımlarına kızartırken açılmaması için sürdüğünüz yumurta beyazını yanmaması için fırça yardımıyla azar azar sürün. bir adet küçük boy soğanı küçük küpler halinde yemeklik doğrayın. yüz gram çemensiz pastırmayı uzunlamasına incecik kesin. Kabuğunu soyduğunuz bir adet orta boy domatesi dört adet yuvarlak dilime bölün. İç harcını hazırlamak için bir yemek kaşığı tereyağını eritin. Doğradığınız soğanları ekleyin ve renk alana kadar yağda kavurun. Pastırmaları ilave edin ve yaklaşık bir dakika kadar kavurun. iki yüz gram haşlanmış ıspanağı incecik doğrayın. Kavrulmakta olan soğan ve pastırmaya ilave edin. Yaklaşık bir dakika kadar soteledikten sonra ocağın altını kapatın. bir çay kaşığı karabiberi ve bir çay kaşığı tuzu ekleyin ve karıştırın. bir adet yumurtayı harcın içerisine katın ve karıştırarak harcın kendi sıcaklığıyla yumurtanın pişmesini sağlayın. iki adet yufkayı mutfak tezgahınızın üzerine üst üste gelecek şekilde açın. Kenarlarını bir bıçak yardımıyla kesin. Yufkaları uzunlamasına ortadan iki eşit parçaya bölün ve dört adet dikdörtgen elde edin. Börekleri hazırlarken patlamaması için yufkaları uç kısımlarından yaklaşık onar santim içeriye katlayın. Katladığınız kısımlara iç harcı dört eşit parçaya bölerek paylaştırın. Kestiğiniz dört dilim domatesleri ortadan ikiye bölün. İç harcını paylaştırdığınız yufkaların üzerine ikişer adet yerleştirin. Ardından sekiz dilim kaşarı ikişerli olarak domates dilimlerinin üzerine dizin. Yufkaları iç harcını domates ve kaşar dilimlerini koyduğunuz kısımdan kapatarak içe doğru sarın. Yaklaşık on santim pay kala böreklerin yağda kızarırken açılmaması için yufkaların üzerine bir adet yumurta beyazı sürün ve sarma işlemine devam edin. bir su bardağı ayçiçek yağını bir tavada kızdırın. Hazırladığınız dört adet böreği arkalı önlü altın sarısı renk alana kadar kızartın. Sıcak ya da ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.